Başladığın zaman 10 günler orucu var. Bu 10 günler orucu, Ramazan'ın son 10 günü zaten Ramazan diye mecbur oruçlusunuz. Zülhicce'nin 10'u gece 10, gün 9. Bayram günü iftar ettiniz kurbanla. Orada da 9 var. Üçüncü 10 nerede? Muharrem Şerif. Muharrem'in ilk 10 gününde kim oruç tutarsa en yüce Firdevs cennetine varis kılınacak dedi. Firdevs, yani cennetlerin en ortası, en gözde, en güzide yeri, bütün ırmaklar, kanallar, yani kaynaklar, bütün cennetin ırmaklarının kaynakları Firdevs'te. Sen de tam orada bütün ırmakların kaynaklarının çıktığı yerde kaliteli, yani çok değerli bir yerde cennette makamın olacak. Niye Muharrem'in ilk 10'unu oruç tutarsa? Firdevs cenneti çok istenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ seeltumullâhel cennete feselûl Firdevs." Cennet isteyince Allah'tan Firdevs'i isteyin. Mesela hadiste olduğu için Firdevs'i isteyebiliriz. Anladın mı? Ama şimdi mesela cennette sipariş vermeye lüzum yok. Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın oğlu dua diyordu. Ya Rabbi cennetin şurasında beyaz bir köşk isterim. Şurada sarı olsun, şuradan dönsün, şuradan gelsin. Evladım dedi, böyle dua mı olur? Cennet iste, cennete yaklaştıran inançlar ve ameller iste. Duada haddini aşma dedi. Şimdi onun için ne demek istedim anladınız mı? Yani sen cennette böyle özel tarif mi? Ya sen zikrine bak, orucuna bak, ibadetine bak. Cennette zaten aklından, hayalinden geçmeyecek şeyler hazır etmiş Allah-u Teala. Onun için ama Firdevs'i isteyin buyuruyor. Onun için hadiste emir olduğu için Firdevs cennetini isteyebiliriz. Yani sadece cennet, Allah cümlemizi Firdevs cennetinin varislerinden eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.